Teessüfler Türkiye. Aranan adamın izlenme payı dokuz nokta sıfır sıfır. Teessüfler Türkiye. Bu hafta aranan adamda şey var. Şeyle şey, şeyi şey edecekler mi? Şey ne? Aranan adamda. Şey, şey mi? Aranan adamda. Kaçın sakırmayın.
Aranan Adam U F O gerçeğinden sonra Kanal altıda.
Uno. Onda sizi şaşırtacak çok şey var.
Fanta'nın nefis portakal tadı her şeyi bir anda değiştirir. Sizi hiçbir şey durduramaz. Portakalın gücü.
F X Studio Line, L'Oreal'den. Kalıcı şekiller, seven saçlar.
Eriyen jöle F X. Yapışmaz. Sıvı jöle F X. Kalıntı bırakmaz.
F X Studio Line. Kalıcı şekiller, seven saçlar. F X Studio Line, L'Oreal'den.
Bu ikiliye dikkat!
Hangi ikili?
Bugünlerde Vernerler ya hediyeli ya indirimli.
Henkel temizlik günleri.
Ve işte yeni Pril karşınızda. Avrupalı Euro şişesinde. Üstelik tam bin gram. Sadece bir damlasıyla en zor bulaşıklar bile tertemiz. Fiyatı mı? Yüzde otuz daha ucuz. Limonlu Pril'le bulaşıklar yine pırıl pırıl. Bir Coca-Cola verir misiniz lütfen?
Bana bir Coca-Cola.
Lütfen bir Coca-Cola.
Gerçek serinlik duygusu için gerçek tattan başkasına olur demeyin.
İnsan Kalbinin Haritası. Oscar ödüllü ünlü yönetmen Vincent Ward'dan kalbinizin derinliklerinde yer edecek bir film. Bir Eskimo'nun yaşamını şiirsel bir anlatımla gözler önüne seren bu filmi sakın kaçırmayın. İnsan Kalbinin Haritası yarın akşam Kanal altıda.
Beko dünyasında yaz sonu kampanyası başladı. Hemen Beko dünyasına gelin, dilediğiniz Beko'ya sahip olun. Üstelik peşin fiyatına taksitle. Beko, bir dünya markası.
L'Oreal Paris sunar. Yeni Immedia Komple Boya Bakım Seti, L'Oreal'den.
Saçımdaki beyazları tümüyle unuttum. Şimdi Immedia ile peroksit tablet kullanmadan saçımı kolayca boyuyorum. Immedia saçımdaki beyazları tamamen kapatıyor, bakımını yapıyor. Immedia ile saçım parlak, yumuşak. Hep düşlediğim gibi. Sağlıklı, çok güzel. Üstelik verdiği doğal rengi uzun süre koruyor.
Mükemmel renk kalitesiyle beyaz saçları tamamıyla kapatır. Yeni Immedia Komple Boya Bakım Seti, L'Oreal'den.
Şirketinizin dünyanın yüz seksen ülkesinde şube açıp milyonlarca müşterisi olsun ister misiniz? İnternet bu inanılmaz olanağı şirketinizin ayağına getiriyor. Siz de hemen şirketinizin internet web sitesini oluşturun. Dünyadaki milyonlarca internet kullanıcısı sizin de müşteriniz olsun. Gelin Mediatex'te sizin şirketinizin de internet web sitesini oluşturalım. Mediatext sıfır iki yüz on iki iki yüz otuz üç doksan iki kırk iki.
Fanta'nın nefis portakal tadı her şeyi bir anda değiştirir. Sizi hiçbir şey durduramaz. Portakalın gücü.
Yeni ders yılının başında başarılı bir eğitimin püf noktaları popüler bilimde. Atalarımız birer Marslı olabilir mi? Popüler bilimde. Ağız ve diş sağlığı, teknoloji harikaları, aspirinin faydaları popüler bilimde. Tedbirinizi bugünden alın, hemen bir popüler bilim alın. Telefonumuz sıfır üç yüz on iki dört yüz yetmiş dokuz elli beş doksan beş. Popüler bilim, bilim dünyasındaki tek isim.
İki Pirelli'ye bir şemsiye. Pirelli'den.
Nokia seksen bir on.
Bu ikiliye dikkat!
Hangi ikili?
Bugünlerde fağlar ya hediyeli ya hediyeli.
Henkel temizlik günleri.